2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 198 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları sayfa 1981. Yaşadığınız çevreyi güzelleştirmek için neler yapabilirsiniz? Cevap: Yaşadığım çevreyi güzelleştirmek için çöplerimi çöp kutusuna atabilirim. Ağaç ve çiçek dikerek daha yeşil bir ortam yaratabilirim. Arkadaşlarımla beraber sokak temizliği yapabiliriz. İkinci gece gökyüzünde neler görüyorsunuz? Cevap: Gece gökyüzüne baktığımda parlak yıldızları, bazen de ayı görüyorum. Üçüncü en sıcak mevsim hangisidir? Cevap: En sıcak mevsim yazdır. Güneş çok parlak ve havalar sıcak oluyor. 2. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 198 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.